Geldik eve. Kızım in bakalım kucağımdan tatlım. İndim anne. Hem bu sefer sabah. Bir şey olmaz inşallah. Anahtarı aldım. Allah. <laughs> İyi. Selam abla. Siz bittiniz. Annen uyuyor. Söyleyin bakalım, doğruyu söyleyin. Siz mi yaptınız yoksa? Biz cevap vermeyin bana, susun. Ama soru sordum. Her soruya cevap verilmez. Buraya saklandınız değil mi? Sizi gördüm. Şuralara. Hı. Nereden gördün? Ben bilmez miyim evime? Tabii ki de kameramdan gördüm. Allah Allah. Başka neyden görebilmiş olabilirim? Her şeyi de dağıtmışsın. Kameracığım, cim cim cim. Evet arkadaşlar, siz hala açık mısınız? Yok, hala değil. Tamam, ben açırmadım. Selam arkadaşlar. Diğer kamera nerede? Burada. Ver bana. He, ben sizin ağzınıza tüküreyim be. Yazıklar olsun size. Böyle bir arkadaş olmaz olsun. Hı. Lan sen değil. Ben kapatmaya çalışıyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı.
Neyse arkadaşlar. <clears throat> Siz çok özür dilerim. Kaç gündür video çekmiyorum çünkü evde değilim. Siz görürsünüz. Hem benim kocam nerede ha? Hı? Nerede? Onu bilmiyoruz valla. Onu bak doğruyu söyle. Valla bilmiyoruz. Onunla birlikte işbirliği yaptık demek. Makaron seni çok özledim. Ben sizinle küstüm abla. Sen bizi korkuttun, ben ağlıyordum ya. Hiç mi acımadınız bana? Ha? Hı? Hiç mi acımadınız? Ha? Hiç mi acımadınız? Doğru söylüyor kız. Hayır acıttık da. Çok güzel acıdınız. O yüzden böyle yaptınız. <sighs> Çok güzel acıdınız. Tamam. Kabul ediyorum. Ama vallahi yalan. Kızım sen geç oraları topla, ben de buraları düzgün yapayım ya. Bakın öncüm senin yerin bundan sonra burası. Hı. Evet arkadaşlar, yarın da yılbaşı süslerini yapacağız. Şey yapacağız çünkü yarın gece 12'de 20'den geriye sayacağız. Ve hadi affet bizi. Evet lütfen affet. Tamam. Affedeceğim ama bu şeyi kim çıkarttı? Sedoş. Ya ama şey, ama Ayla da şey dedim. Tamam Seda ama sen ilk başta yaptın. Ben de tamam dedim maalesef. Çünkü arkadaşım yani, doğru söylemiyor muyum? Doğru söylüyorsun. Lan yine mi oraya gittin? Tamam hadi barıştık. Siz de katılıyorsunuz. Oley! Çok teşekkürler. Rica ederim. Evet arkadaşlar, onlar da katılıyor. Gece 12'de 20'den geriye sayacağız. Hep bütün komşularımızla birlikte yılbaşı kurabiyeleri falan filan yapacağız. Çok güzel olacak. Yani ben yok muyum? Kızım ne alaka, sen tabii ki varsın. Oley. Tamam hadi sen oraları topla, biz de ablanla birlikte video çekelim. Ama ben tek mi?
Burayı kim dağıttıysa o biz de köle ya. Biz de onun kölesiyiz. Yılbaşı günü kızımın kölesi oluyorduk ama maalesef olamayız. Çünkü biz sabahleyin gezmeye çıkacağız ya, o yüzden. Anne gezmeye çıkarken benim kölem ol. <laughs> Tamam hadi peki. Ay çok kötü dağıttık ya. Şimdi biz bunu toplayamazsak ne diyeceğiz? Ece o ya. Hı. Al onu sen bilirsin. Hı. Çünkü sen söyledin. Hı. Lan bu ne? Bu ne? Ha benim kocamın donu. Hı. Hı. Yorum yapın. Sizi istiyorum, sizi seviyorum. Bırakamam sizi asla. Sizinle ilk defa yanıyorum aşkım. Seni istiyorum, seni istiyorum. Bırakamam seni asla. Seninle ilk defa yanıyorum aşkında. Seni seviyorum, seni istiyorum. Bırakamam seni asla. Hı. İlk defa yanıyorum aşkına. Seni seviyorum. Seni istiyorum. Bırakamam seni. Geldik. Evet geldik. Ben şimdi kocamı takip edeceğim. Nereye gidiyor diye. Aynen biz de geliyoruz. Anne ben de geleyim mi? Kızım sen evde kalıyorsun Sedoş ablanla. Tamam. Sedoş abla birlikte oynayalım tamam mı? Ama neden? Sedoş. Beni kızdırma. Of tamam ya. Hadi gel. Hadi gel. İsmi neydi ya bunun? Hadi gel Meryemciğim birlikte oyun oynayalım. Bak benim bıyıklarım çıkmış, ben babayım tamam mı? Sen burada oyna, ben de eve geliyorum. Tamam. Tık tık tık. Babam geldi. Ama anne kim olacak? Annem dışarı çıkmış tamam mı? Ankara'ya gitmiş. İşi çıkmış. Babam geldi babam. Hoş geldin baba. Hoş bulduk canım kızım. Gel bakalım birlikte oyun oynayalım. Al sen köpek balığına, ben de balıkım tamam mı? Tamam. Tamam canım kızım. Hı? Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım nerede bu adam?
Senin onun her zaman gittiği bir tane parti vardı, oraya gidiyoruz. Hı. Hı. İlk defa bir şey... Ay sen niye geldin be? İnşallah bir şey çıkmaz bunun altından. İnşallah valla. Yoksa abime ıh dilerim. Hı. Hop hop hop. İzinsiz nereye? Para lazım. Benim kocam içeride. O bize parayı verir. Hı. İsmi neymiş kocamın? Yusuf Kaya. Bakayım, Yusuf Kaya diye birisi var. Ama karısı olduğunu söylemeyin. Sadece söyleyin, deyin ki Yusuf Kaya diye birisi. Burada Yusuf Kaya diye birisi var mı? Buyurun. Siz misiniz Yusuf Kaya? Evet. Tamam. Hı. İçeride mi? Evet. Geçelim. Hop hop hanımefendi, siz nereye? Ben de onun ablasıyım. Hı. Tamam o zaman geç. Gel bir bakalım bize ne oluyor orada. Gel gel şuraya geçelim biz gizli. Şuraya geçmek yasak mı? Normalde yasak hanımefendi ama video çekiyorsunuz değil mi? Evet. O yüzden geçebilirsiniz siz gizlice. Nasıl geçiliyor? Gelin bakın. Gelin. Buradan geçin. Beni takip edin. Geçin şuradan. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapıyor belli değil. Hı. Kanka baksana. Üf, çok güzel çocuk ya. Tam git. Hadi git ona yanaş. Evli değildir bence. Aynen. Hı, alkollüymüş gibi yapacağım. Zaten alkol var bende. Ne yapıyor orada? Ne oldu? Ne istiyorsun? Hı. Selam. Seni evime götüreyim mi? Gerek yok. Ben evliyim. Ne? Evli misin? Ama içiyorsun. Bilmiyor musun neler olacağını? Hı. İçiyor mu? Hı.
Şunu taksam ben bu kenara. Tamam hadi götür beni evine. Gel bakalım aşkım. Geldim aşkım. Aşkım işte duydun mu? Duydum. Duydum. Duymaz olur muyum? Hay salak abi hay. Hı. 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 Gel bak. Sessiz ol, karıma şaka yapıyorum. Tamam biliyorum. Tamam ağlama. Ezin ağlama tamam. <laughs> Ben giriyorum dayanamayıp. Tamam ilk önce ben gireyim. Abi. <laughs> Senden bunu yapacağını hiç beklemezdim. Ama Ecin açıklayabilirim. Evet açıklayabilir. Niye açıklayacaksın ya? Bırak beni. Ben eve gidiyorum. Kızımı da alıp gidiyorum. Evet abi. Başka bir yere taşınacak. Sen de. Metren ile bu evde kalırsın artık. Ne alaka be? Bana bak abla, boş şeyler yapma. Hanımefendi pardon, size ne oluyor?
Hı, evlisiniz ya. Biz evli falan değiliz. Size şaka yapmak istedik. Evet. İnanmıyorum. <laughs> Senin yüzünden kız gitti. Ama ağlama. Ama ben her şeyi anlatacağım, tamam. Hanımefendi girebilir misiniz? Siz de girin. Sen çık. Bakın orada onu gördüm. O bana söyledi takip ettiğinizi. Ve sizden ödün almak için söyledi bana. Ne? Öd? Ödümü almak için ne alaka? Hani öyle siz onu takip ettiniz ya. O da sizin onu takip ettiğinizi anladı ve yalandan gitti. <laughs> Doğru diyorsunuz değil mi? Evet, gerçekten doğru. Tamam, affedeceğim. Affettin mi? Affettim ama bir de olmasın. Tamam canım hayatım, gel. Aşkım bir tane öpeyim. Aa, beni unuttunuz. Gel ablacığım, seni de öpeyim. Hı. Arkadaşlar bye.